Simentalimiz. Ahırdan hayvanlardan 10 tanesini Fındıklı köyüne sattım. Bunlar kalan danalarımız. İnşallah güzel bir şey. At oğlum kendini, at kendini, at kendini. Şöyle bir dur ya. Yakışıklı ol ya. Şşş, kavga yok. Şşş, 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 şşş. Kavga yok. Kavga yok. At, at kendini. Heh. Kavga yok. Şşt, şşt, şşt. Kavga yok oğlum, kavga yok oğlum. Yemeğinizi yiyin haydi. Siyah danalarımız çok süper oldular maşallah. Evet. Toplam 23 tane hayvanımız kaldı satılık. Bu danalarımız satıldı. Bunlar satıldı. Bu danamız satıldı sayılır. Bu danamız satıldı. Bu danamız satıldı. Bu danalarımız duruyor. Bu danamız anlaştık gibi bir şey. Hisselerini alıp gelecek inşallah. Yani kurbanlıkları çok güzel oldu maşallah. Bu dana da satıldı sayılır. Şükrü kardeşimin danası. Bugün hayvanlar gidecek ekrana çıktığı için dün bugün yerlerini değiştirdiğim için biraz stres yaptılar. Yarın sakinleşirler inşallah.